Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Mourinho'nun vazgeçilmezleri, Kareası e, sabah da fotomaçta da e, var. Bir onları verelim. yedinci ve sekizinci maddeyi arka arkaya verelim. Sabaha göre vazgeçilmezler Amrabat, Tadic, Szymański. E, fotomaça göre vazgeçilmezler. O da gelsin. Livakovic, Çağlar, Oosterwolde, Szymański. Zaten on biri kurduk. <laughs> Bir de santraforu koyduk mu?
Yani zaten Livakovic birinci kaleci. Sol bekte Oosterwolde zaten hani alternatifi var mı? Oosterwolde'nin başka bir oyuncusu yok.
Kostic.
Ya Kostic var da yani Kostic zaten geç gelmiş. Sol bekleştirilecek bir taraftan da yani oyuncu. Yani sol bek performansı da e, biraz soru işaretli öyle baktığında.
Değil. Ama Mourinho röportajında dedi sol bek.
Tabii sol bek oynatacak, oynatacak yani o belli.
Oynayacak dedi. Oynatacak.
Türkiye Ligi için kaldırır zaten hani Türkiye Ligi'nde oynayacağı için o sıkıntı olmaz orada da. Ama sonuçta hani performans olarak da bir şey yok ortada. Yani bir e, so, sol bek performansı göstermiş. Onu kullanmıyor durumu da yok. O yüzden hani bu isimlerin içerisinde bence vazgeçilmezlerde Amrabat'ı bundan sonraki dönemin içerisinde vazgeçilmezlere yazarsın. Mourinho'nun vazgeçilmezlerini öyle gözüküyor.
Ya orada korkum İsmail'in geri planda kalması. Milli takım adına ve İsmail'in gelişimi adına.
Yo, yani o ben çok net bir şekilde şunu gösterdi e, şeylerinde yani kadro tercihlerinde. Amrabat İsmail'in pozisyonunda oynamıyor.
Biraz daha
Amrabat Fred'i ve İsmail'i sağında solunda oynatacak pozisyonda oynuyor. Yani İsmail ile Fred'in aynı anda olduğu, Amrabat'ın da olduğu bir e, üçlü pekala gözükebilir Mourinho'nun orta sahasında.
yönlendiren rolünde.
Yani İsmail'in eğer İsmail kendisine böyle bir e, ki ben de öyle hani şeyler de böyle kulislerde ya işte oyuncu çok fazla kafasına taktı, işte Amrabat'ın gelişi onu olumsuz etkiledi vesaire diye şeyler konuşuyor. Öyle konuşuluyor. Eğer öyle düşünüyorsa e, oyuncunun yanlış düşündüğünü görüyorum. Çünkü oyuncunun teknik yani teknik direktörün oyuncuları tercih etme şekli İsmail'i yedek bırakmaktansa Amrabat'ı merkezine yerleştirip Fred İsmail'le oynatacağı bir yapıyı oluşturmak gibi duruyor.
Peki. Şimdi geçelim Galatasaray'a.
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Dominik Livakovic'i istiyorlar. Geçen sezon Fenerbahçe'de yediği goller nedeniyle eleştirilerin hedefi olan Dominik Livakovic bu sezona çok iyi bir başlangıç yaptı. Hırvat kaleci, Dinamo Zagreb'den kaleci antrenörü olan Sandro Zufic'in takıma katılmasıyla adeta kendini yeniden buldu. yirmi dokuz yaşındaki eldiven bu sezon Süper Lig ve Avrupa Ligi maçlarında takımın ayakta kalan isimlerinin başında geliyor. Twente maçında sekiz kurtarış yapan tecrübeli eldiven kendisini takip eden kulüplerin iştahını kabartmaya devam ediyor. Sezon başında onu takip eden Suudi Arabistan Ligi ekiplerinin Livakovic için yeniden harekete geçtiği öğrenildi.
Suudi kulüplerinin devre arası transfer döneminde Fenerbahçe'nin kapısını astronomik bir teklifle çalması bekleniyor. Sarı lacivertliler, başarılı kaleciyi geçen yıl Hırvat ekibi Dinamo Zagreb'ten altı nokta altı milyon euro karşılığında renklerine katmıştı. Livakovic bu sezon on üç maçta on dört gol yerken beş maçta da kalesini gole kapatmayı başardı. Hırvat kalecinin Fenerbahçe ile olan sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yılında sona eriyor. Fenerbahçe'ye on numara genç Mert Kömür. Fenerbahçe devre arasında yapacağı transferler için çalışmalara başladı. Genç yeteneklerin peşinde olan Sarı Lacivertliler, Alman ekibi Augsburg'da forma giyen on dokuz yaşındaki orta saha oyuncusu Mert Kömür için harekete geçti. Fenerbahçe'nin on numara pozisyonunda oynayan genç yetenek için devre arasında Alman ekibine teklif yapması bekleniyor. Bu sezon Bundesliga ekibiyle dört maça çıkan Mert, bir gol atma başarısı gösterdi. Güncel piyasa değeri iki milyon euro alan genç yıldızın kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılında sona eriyor. Mert Kömür, Almanya alt yaş gruplarında yirmi kez milli formayı giydi. İki kez Almanya U yirmi takımında oynadı ve iki kez gol sevinci yaşadı. Çağlar'dan Fenerbahçe'ye iyi haber. Fenerbahçe'nin milli stoperi Çağlar Söyüncü bireysel çalışmalara başladı. Trendyol Süper Lig'in yedinci haftasında Antalyaspor ile deplasmanda oynanan maçta sol arka adalesinden sakatlanan milli futbolcuda kanama ve ödem tespit edilmişti. yirmi sekiz yaşındaki defans oyuncusu tedavisinin ardından sakatlığını atlatarak bireysel çalışmalara başladı. Fenerbahçe'de Kostic'e hazır ol mesajı. Fenerbahçe'de Filip Kostic'in forma giydiği ilk maçtaki performansı hem yönetimi hem de teknik heyeti sevindirdi. Bu transfer gerçekleşmeden herkesin kafasındaki soru işareti Jayden Oosterwolde'nin bütün sezonu tek başına kaldırıp kaldıramayacağıydı. Yönetim bunun üzerine Kostic'i kadrosuna kattı. Hem bek hem kanat oynayabilen tecrübeli futbolcu neler yapabileceği konusunda daha ilk maçta herkese olumlu mesajlar verdi. Antalyaspor maçında ikinci yarıda oyuna giren ve skoru iki sıfıra getiren golde ortayı açan isim olan Kostic, bu müsabakada önce sol bek, ardından da kanatta görev yaptı. Teknik direktör Jose Mourinho'nun Avrupa listesine yazılmayan öğrencisini Trendyol Süper Lig maçlarında daha fazla kullanacağı öğrenildi. Allan Saint-Maximin'in performansını daha yukarı çekmesini isteyen Portekizli çalıştırıcı Kostic'e zaman zaman kanatta, zaman zaman da Oosterwolde'yi dinlendirmek için bekte görev verecek.
Bu düşüncesini yıldız futbolcuyla da paylaşan Mourinho'nun adeta Kostic'e hazır ol mesajı verdiği öğrenildi. Portekizli çalıştırıcının ayrıca oyuncusuna milli arayı iyi değerlendirmesi ve fizik gücünü daha yukarıya çıkarması gerektiğini de söylediği bildirildi. Özellikle Tadic'in desteğiyle uyum sorununu çabuk atlatan Kostić de milli arada daha fazla çalışacağının sözünü verdi. Manu'da Maguire sakatlandı. Manchester United'ın savunma oyuncusu Harry Maguire sakatlandı. Sosyal medya hesabından bir açıklama yapan İngiliz savunma oyuncusu, "Hafta sonunda bir sakatlık yaşadım ve bu nedenle hayal kırıklığına uğradım. Birkaç hafta sahalardan uzak kalacağım ama daha güçlü bir şekilde geri döneceğim" dedi. Manchester United'da bu sezon dokuz maçta süre bulan otuz bir yaşındaki savunma oyuncusu bir kez gol sevinci yaşadı. Manchester United milli ara sonrası ligde Brentford ile karşı karşıya gelecek. İngiliz temsilcisi UEFA Avrupa Ligi'nin üçüncü haftasında ise yirmi dört Ekim'de temsilcimiz Fenerbahçe'ye konuk olacak. Arda Güler için flash iddia. Real Madrid forması giyen milli futbolcu Arda Güler için olay yaratacak bir iddia gündeme geldi. Diario'da yer alan habere göre on dokuz yaşındaki futbolcunun Atletico Madrid derbisinde süre alamamasının ardından teknik direktör Carlo Ancelotti'ye kızgın olduğu öne sürüldü. Arda Güler'in ayrıca Ancelotti'nin kendisine verdiği rolden dolayı da memnun olmadığı kaydedildi. Öte yandan Ancelotti'nin de Arda Güler'in performansını yeterli bulmadığı öne sürüldü. İtalyan teknik adam, ligde son oynanan Villarreal karşılaşmasından önce Arda Güler için gelen sorunun ardından, "Rekabet çok yüksek, ilk on birde yer bulmak kolay değil, geçen sezona göre daha fazla şans bulduğunu düşünüyorum" sözlerini kullanmıştı. Arda Güler, bu sezon Real Madrid'de on maçta süre buldu.